Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte Evet.
Bugün sizlerle birlikte soruyu bilemezsen ölersin challenge yapıyoruz arkadaşlar.
Evet, evet.
Oyunumuzu anlatayım kısacası. Şimdi dış ses kutulara e, birden 11'e kadar yiyecekler koydu. Yani yiyecekler dediğimde tuzaklar var arkadaşlar. Şimdi mesela e, şimdi dış ses bize soru soracak. E, bilemeyen sorunun cevabını gözünü kapatacak. Dış ses bir eşya buradan bir sayı seçecek bilemeyen kişinin rakibi. E, mesela Rüzgar bilemedi diyelim. E, ben ona bir tane sayı söyleyeceğim. O sayıyı dış ses getirecek. Rüzgar'ın da bu arada gözü kapalı olacak. Sadece ısıracak. Sadece dişiyle ısıracak.
Eğer bilemezsem
Yani ağzı yiyemeyecek. Sadece dişiyle ısıracak.
arkadaşlar eğer bilemezsem e, ablam e, mesela ben yenildim e, ablam yendi. E, benim gözüm kapalı ablam yine bir numara söyleyecek dış ses onu getirecek.
Ben yine ona bir ceza veriyorum.
Yani bilene kadar öyle devam edecek.
Evet arkadaşlar. Şimdi biz dışarıya çıkacağız. Dış ses size y- tuzaklarımı, yiyeceklerimi gösterecek.
Evet. Şimdi Defne ile Derin nerede?
Onlar şu an şehir dışındalar.
Arkadaşlar onlar başka şehirde.
Evet, burada değiller şu anda. Onlara sevgiler.
Onları çok seviyoruz. Arkadaşlar bugün 27 Mart ve Derin'in doğum günü. Onun doğum gününü buradan kutluyoruz. Seni çok seviyoruz Derin ve Defne.
Derin.
Sizleri çok seviyoruz. Şimdi evet
Doğum günün kutlu olsun Derin.
Evet
arkadaşlar.
Nice mutlu yıllara.
Derincim doğum günün kutlu olsun aşkım. Öpüyoruz seni çok seviyoruz.
Biz şimdi dışarıya çıkıyoruz e, ve dış ses size tuzakları gösterecek.
Evet merak edenler görsün.
Evet.
Evet arkadaşlar. Şimdi çocuklar ne yapıyor? Dışarıda gördüğünüz gibi hepsinin üzerinde birer tane numara var ve seçecekler asıl tuzak bu tarafta değil burada. Bakalım. Aha bu nedir? Vallahi yandılar. Bu kime düşerse bunlar kime düşerse üstü batacak, kötü olacak. Burada amaç onlara tuzak. Kabul ettiler. Bakalım inşallah sonu iyi olacak. Merakla ben de bekliyorum. Şimdi kapatıp onları çağıracağım.
Evet arkadaşlar şimdi başlıyoruz yarışmamıza.
Evet arkadaşlar. Evet.
Dış ses bize sorumuzu soruyor.
Köylülerin el birliği ile köyün işini birlikte yapmalarına ne ad verilir?
Ee,
Birlik sever.
Ben söyleyeyim. Merasim imece.
İMC.
Rüzgar'cığım.
İMC bence de.
Doğru.
İMC usulü diyorlar hatta.
This is sak e, şey şıklar mı var?
Evet. Türkiye'yi ağaçlandırmak ve erozyonla mücadele etmek olan e, kurulan sivil toplum kuruluşu aşağıdakilerden hangisidir? Tema ve TEF.
Tema.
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 Doğru.
Doğru.
This is bunu da cuma günü e, tekrar öğretmen üstünden geçmişti.
Hangisi iğne yapraklı bir ağaçtır? Meşe, köknar.
Meş, köknar.
Yine. Benim bildiğim meşe değil ama ıı, ya ben meşe bence.
Köknar.
Nehir sen?
Köknar.
E, nehir doğru.
Ya.
Köknar. <laughs> Evet, ceza geliyor.
Hayır ya.
Rüzgarcığım gözünü kapat.
Gö- Gözünü kapat.
Arkadaşlar burada peçete var zaten ben şimdi göreceğim için.
Ce- Gözünü iyice mi kapatıyorsun? Nehir bir numara söyle.
Bir diyorum dış ses.
Tamam. Otur, oturduğun yerden ben şimdi sana vereceğim. Üstüne zaten numarası var. Çünkü kapakları açıyorum.
Ben çok korkuyorum.
Belki sizin görmemeniz gerekiyor. Kaç numara dedin Nehir'cim?
Bir numara dış ses.
Bir numara dediyse evet Nehir'cim bu.
Kim bilir ne hadi gazabımız mübarek.
Evet. Göster numaranı da göster. Evet bir numara haksızlık yok.
Evet.
Evet.
Şimdi Rüzgar'cığım benim elimde tutsun o anlayabilir çünkü.
Hayır, tabii Rüzgar'cığım e, tek ısırıkla ne olduğunu bulmaya çalışıyorsun.
Dişlerini. Isıramazsa
E, ısıracak. Ağzını büyük aç.
ağzını aç.
Büyük aç.
Aç.
Nehir sen de düz taraf o, o, o taraftan değil. Ha, ha ısıracak. Evet.
Aa!
<laughs> Nedir?
Ay, limon gibi tat geldi.
Dur. Evet tamam doğru bildi. Oraya bırakıyorsun.
Tamam bunu buraya bırakalım arkadaşlar.
Arkadaşlar limonun kabuğu geldi.
Oraya koyuyorsun Nehir'cim.
Tadı. Tamam. Arkadaşlar çok iyi bildiğim için limonu.
Evet. Hemen diğer soruya geçiyorum arkadaşlar.
Evet dış ses hemen dinliyoruz seni.
Aşağıdaki balık türlerinden hangisi memelidir? Balina, köpek balığı.
Balina.
Balina.
Efendim?
Balina.
Balina.
Evet. Türkçe hangi dil e, grubuna girmektedir? Ural Altay, Batı Cermen.
Ural Altay. Ural Altay.
Ben Ural Atay diyorum.
Doğrudur.
Yes.
Çak bildik ceza yok.
İstiklal şairi olarak anılan şair aşağıdakilerden hangisidir?
Mehmet Akif Ersoy.
Mehmet Akif Ersoy, Yahya Kemal Beyatlı. Ne?
Mehmet Akif Ersoy tabii ki.
Evet.
İstiklal Marşımızın yazarı.
Keçinin erkeğine ne ad verilir?
Ne adını söyler misin?
Söyle söylemeyeceğim. Siz bulun bunu.
Keçinin adına.
Çünkü bütün soruları biliyorsun.
Oğlak mı? Onun yavrusuna mı deniyordu oğlak?
İkisi de T ile başlıyor. Teke ve taka.
Oy.
Teke.
Rüzgar'cığım.
Taka.
Ha?
Taka.
Nehir bildi teke.
Ben ağlardan birazcık tırstım o yüzden öyle dedim.
Evet. Şimdi Nehir'cim birden 11, 11'den 11'e kadar numara.
Ya bence kız Dış bence kızına tek demeleri lazımdı.
Ha, taka değil. Ta, e, teke.
Teke işte e, erkeğine de taka demeleri lazım.
Rüzgar'cığım tak sen.
Ne çok
Bir numara söylüyorsun.
Dış ses. Ben dört demek istiyorum.
4 numara hemen seçiyorum. Hemen veriyorum. Nehir'cim gör.
Ee,
Evet.
Dört numara arkadaşlar.
Evet.
Şuraya koyuyorum. Şu taraftan mı sırsan yoksa bu taraftan mı dış ses?
Efendim?
Bu taraftan mı bu taraftan mı?
E, e, fark etme. Nerede ısıt? Nereden? Rüzgar ağzını büyük açıyorsun.
Aç dişlerini.
Tek diş.
E, tamam onu bırak.
Nedir?
Salatalık.
Evet.
Bildi.
Evet. Devam ediyor muyuz?
Evet dış ses.
Evet ve sarımsak kaldı.
İçerisinde yüksek oranda demir minerali bulunan zepse hangisidir? Ispanak pırasa.
Ispanak.
Ispanak.
Evet. Ee, Türk hanlarının yaşadığı e, çerge olarak da bilinen büyük ve süslü çadırın adı nedir?
Han mı?
Kümbet ota.
Ota.
Kümmet.
Rüzgar?
Ota.
Rüzgar, do- e, Rüzgar doğru söyledi.
Oley.
Oturuyoruz yerimize Rüzgar'cığım. Oturuyoruz.
Dış ses gözlerimi
Ota deniliyor. Zaten onu da söyleyelim.
This is ben
Birden 11'e kadar.
e, ben this is iki diyorum.
2 mi diyorsun? Hemen veriyorum. Evet.
Böyle karalayalım üstünü ki arkadaşlar.
Alıyorsun. Numarayı da göstererek alıyorsun. Evet tamam. Tek ısırıkla nehir ne olduğunu bilecek.
Ay korkuyorum.
Isır. Ucundan ısır. Ama
Ne oldu?
<laughs> beni de bilemeyecek.
Bilemesin bir ceza daha var.
Bir kere daha ısırtıralım mı?
Patlıcana benziyor tadı ama hayır ama
Patlıcana.
Bir, bir, tad, bir daha baktıralım mı?
patlıcan demiyorum. Yani tadı birazcık öyle geldi de ama ben bu patlıcan kadar kocaman bir şey gelmedi ağzıma o yüzden ben fasulye demek istiyorum.
Tadına biraz
Evet fasulye.
Kır- e, şey yeşil fasulye.
Evet.
Evet arkadaşlar ben yemekler ustasıyım.
Evet. Şimdi yazları sıcak ve kurak, kışlar ise soğuk ve karlı geçen bir bölgede aşağıdaki iklimlerden hangisi görülür?
Bunu
Karasal iklim, muson iklim.
E, bir daha alabilir miyiz soruyu dış ses?
Yazları sıcak ve kurak, kışları ise soğuk ve karlı geçen bir bölgede aşağıdaki iklimlerden hangisi görülür?
Küres.
Efendim?
E, şıklar.
Ee, karasal iklim, muson iklim.
Hmm, Bence muson.
Ne için?
Hmm, muson muydu?
Karasal iklim, muson.
Muson. Değil mi?
Ve bilemem. İyice hemen düşünün bakın. Bu, bunu bildiğiniz bir soru.
Ha, ha, tamam tamam. Ben bunu hatırlıyorum.
Rüzgar iyi düşünün. Bildiğiniz soru. Emin misiniz? Muson demekten e, emin misin?
Abla sen ne diyeceksin?
Rüzgar e, ikiniz ayrı ayrı söyleyeceksiniz. Tamam. Bu ikiniz biriniz hakkınızdan vazgeçin o zaman aynı olmaması için.
Sen küresin.
Bak kız yazları sıcak ve kurak, kışlar ise soğuk ve karlı geçen bir bölgede aşağıdaki iklimlerden hangisi görülür?
Ben karasal iklim diyorum.
Karasal iklim, muson iklimi.
Tamam hadi ben karasal diyeyim. Zaten beni zaten çekeceğim için bence arkadaşlar.
Ben de o zaman mu- muson diyorum. Muson.
Karasal iklim. Nehir'cim bu senin e, bildiğin bir dersti. E, Rüzgar bir ceza seçiyorsun. Nehir gözünü kapat.
Ben gözümü kapatayım.
Üç numara.
Hı?
Üç.
3. Evet Rüzgar'cığım. Buyurun.
Alayım.
Evet geçiyorsun. Tamam.
Ağzını aç bakayım abla.
Çok mu açım küçük mü?
Küçük. Ya istediğin kadar aç. Bence anlar ya.
Isırdın.
Hı hı.
Ne?
Küçük bir şey ısırdı.
Öyle koyuyorsun Rüzgar'cığım.
Ee, this is birazcık çok az yani birazcık bir acılık geldi. O yüzden biber demek istiyorum.
Evet.
Evet biber. Tamam. Sorumu soruyorum.
Evet.
Hangisi vücudunuzdaki kemik türlerinden değildir? Bakın kemik türlerinden değildir. Bizim vücudumuzdaki kemik türlerinden değildir. Yassı, sert.
Yassı ve sert ayrı şıklar mı?
Evet, biri yassı, biri sert.
Ugh. Bir dakika bizim sert organımız var mı?
Ben yani sen
Vardır. Bence yok ya bizim niye sert?
üç dedi mi fikirlerimizi söyleyelim. Düşündün mü?
Evet.
Bir, iki, üç. Yassı.
Bu sert.
<laughs> Sert dedi. Dış ses.
Yas,
Ben yassı dedim o sert dedi.
sert.
Sert miydi doğru cevap?
Doğru cevap e, yassı.
Yine mi ben çekiyorum?
Evet, gözünü kapatıyorsun.
Şansa bak ya.
Arkadaşlar. İlk başta şansım yaver gitti ama
Rüzgar bir numara söylüyorsun.
Ben 5 diyorum.
sonunda gidemedi.
Ha?
5.
Beş. Evet Rüzgar'cığım. Vallahi hep iyileri seçtiniz.
Vay şanslı işte de ses.
Evet bakalım Nehir bu sefer ne seçti?
Ee, ağzımı ne kadar açayım?
Kocaman yani hepsine büyük çünkü evet.
Çok güzel gözüküyor.
Tamam.
Ağzını büyük açıyorsun.
Çok güzel gözüküyor ya.
Tek ısırık.
Bunun zaten 10 kat tane şey var.
Nehir hızlı ısıracaksın. Öyle dişinizi hızlı vuracaksınız.
Katman.
Böyle yavaş değil.
Çok ay anlayamadım. Bir dakika dış ses. Ben yemekçi olduğum için birazcık tatları biliyorum.
Evet nedir?
Hem dişime gelmesi sertliğiyle de birazcık da böyle e, şeyleri olduğu için e, bence havuç diyorum.
Ama eleştirmeyi bırak bence söyle ya. Doğru.
Evet doğru. Soru geliyor.
Anlayamadım dış ses.
Hangisi sürüngen hayvan değildir?
Sertliğinden anladım.
Kaplumbağa, bukalemun.
Bu kale yok.
Bu kalemun.
Ha?
Bu kalemun nasıl bir hayvan?
Sürüngen hayvan değildir.
Bu kalemun e, kertenkele gibi bir hayvan, hayvan mıydı?
Evet.
Ben bu kalemun.
Ben de bu kalemun.
Doğru.
Ben
E, Milli mücadele döneminde işgallere karşı direnen düzensiz birliklerin adı nedir? Kuvayi Milliye, e, Tekalif-i Milliye.
Kuvayı ben.
Nehir'cim?
Te, e, kuvayi.
Kuvayi Milliye mi diyorsun?
O
Hı hı.
Doğru.
zaman ben de
Doğru.
Tekali diyecekti sonra vazgeçti.
Hayır. Türkiye'de kaç tane coğrafi bölge bulunmaktadır? 5, 7. Çok coğrafya sorusu.
Beş.
Coğrafya sorusu çok da herkesin bilmesi gereken çok doğru.
Ee,
Bak hani İç Anadolu Marmara bölgesi böyle.
ha, ha onlar.
ha öyle.
Evet.
Yedi diyorum ben saydım.
Rüzgar.
Ben de yedi.
Kaç?
Yedi.
Emin misiniz?
A- Evet. Dış ses ben ilk başta başka bir şekilde anladım.
Evet.
Ondan sonra saydım Marmara falan diye.
Evet.
Evet, ben yedi diyorum.
Yedi yedi. Dur ses ne olur doğru.
Tamam. Ee, ses en hızlı hangi ortamda yayılır?
Doğru çıkmış. Ha tamam.
Gaz.
Söylemedik şıkları.
Gaz ve katı.
<laughs> Gaz tabii ki de. Katıda nasıl yayılacak?
Arkadaşlar katı bak adı üstünde katı bir şey. Ses onun katıyı nasıl şey yapsın?
Aa geliyor mu?
Bak, ses en hızlı hangi ortamda yayılır?
Katı. Katı da yayılamaz.
Rüzgar.
Neydi?
Ses en hızlı hangi ortamda yayılır? Gaz ve katı.
Eh, Ga Değil mi? Gaz diyeceğim ya ben.
Ben de katı diyorum.
Emin misiniz?
Aha.
Evet.
Nehir bildi.
Ya hayır ben.
Katı. E, Nehir gözünü kapatıyorsun Rüzgar.
Ay, Tamamdır ses.
Ha rüzgar.
Bir dakika arkadaşlar. Allah benim neydi günahım ya?
Ee, dış sesçim 9 demek istiyorum.
9. Tamam bekliyorsun. 5.
İnşallah güzel bir şeydir yoksa şurada vallahi düşerim. Beni burada çok kötü olurum.
Evet. Rüzgar ağzını büyük açıyorsun.
Şu, şu taraftan
Aa,
Tabii.
sırttırıyorum.
Evet. ta- e,
İnşallah kötü bir şey değildir ya.
Uçtan ısırtırıyorum.
Evet. Her zaman öyle Nehir'cim.
Yani birazcık aç ağzını.
Büyük ağzını bir kere ısırıyorsun.
Sadece dişlerini geçir. Tadı aldın mı?
Tat alınmıyor ki.
Çok. Bu ne ya? Dişlerde kalan az bir şeycik tatlı anlamaya çalışıyoruz arkadaşlar.
Rüzgar'cığım bilebildin mi?
Ya böyle sertliğinden de şeylerinden de anlamaya çalışabilirsin.
Ah, dilim ısırdım ya.
Evet Rüzgar'cığım seni dinliyoruz.
Ee, davul gibi bir şey geldi.
Bilemedik.
Davuldan davul kadar bir şey büyük.
Hadi hadi hadi.
Hızlanıyoruz Rüzgar. Hemen sür.
Bence patlıcan.
Yanlış. Kabak.
Kabak.
Kabak mı?
Evet. Bir tane daha söylüyorsun Nehir'ciğim.
Altı demek istiyorum dış ses.
Nasıl? Nasıl?
Altı.
Nasıl? Bence patlıcan olmalıydı ya.
Altı boş. Yani e, kurtuldu. <laughs> Rüzgar'cığım açabilirsin gözünü.
E, Vallahi mı?
Altı boş. Evet. Altı boş.
Vallahi da sizin tuzak dediğim buymuş.
İçimden yedi gelmişti ama altı dedim.
Evet. Altı boş. Yani zaten bir tane boş vardı o da altıydı.
Evet ses sorulara geçelim.
Hmm.
Yeah! Allah Allah senden razı.
Yani diğerlerin hepsi dolu. Sadece altı boştu. Şimdi soruyorum. Aşağıdaki dağlardan hangisi volkanik bir dağdır? Erciyes Toroslar.
Erciyes.
Volkanik.
Evet volkanik yani patlayan lav.
Ha volkanik.
Ee, Erciyes ve Toros mu?
Evet. Toroslar.
Toroslar değil, Erciyes.
Rüzgarcığım.
Ben Toros.
Toroslar uzun dağlardır biliyorsunuz.
Hı. Ha, o zaman er...
Siz, bir de siz Kayserilisiniz. Erciyes Dağı volkanik mi? Bak volkanik mi?
Değil.
Ee, siz onu
Ha.
Volkanik.
e, o hatta ne diyor ne diyorlardı?
Erciyes.
Bir ara bu geçen sene iki sene önce ne diyorlardı? 2022 1'de e, Erciyes patlayacak falan diyorlardı.
Ha ha evet evet diyorlardı.
Hatırlıyor musun?
Evet.
Evet, volkanik olduğu için patlayacak diyorlardı.
O zaman Erciyes doğru cevap.
Aşağıdaki takvimlerden hangisi Türkler kullanmıştır? Tibet takvimi, e, Celali takvimi.
Tibet. Tibet.
Rüzgarcığım. Aynısını söylemek zorunda değilsin. Eğer bilmiyorsan aynısını söylemek zorunda değilsin. Biliyorsan
İstersen de aynısını da söyleyebilirsin.
Ha, bunu öğretmenimiz söylemişti.
evet söyle.
Hatırlıyorum bir şey ama Tibet diye hatırlıyorum.
Tibet evet arkadaşlar.
İnşallah doğrudur.
Nehir'cim emin misiniz?
Tibet. Evet.
Evet inşallah.
Evet, Tibet.
Yes! Oh be. Kurtulduk.
Cezadan kurtulduk arkadaşlar.
Evet. Gülüyle meşhur olan ilimiz hangisidir? Tekirdağ, Isparta. Aa, benim en do...
Isparta.
Rüzgarcı.
Isparta.
Emin misiniz?
Evet.
Gülüyle evet doğrudur.
Çünkü lavantası mıydı?
Isparta. Evet, evet Isparta lavanta kokulu güller falan vardı.
Lavanta. Çok güzel kokuyor lavanta.
Mercekler ışığın hangi özelliğini kullanarak yapılmıştır? Kırılma, yayılma.
Yayılma.
Nehircim,
Ee, kı- kırılma mı? Kırılma diyorum.
Rüzgarcım yayılma.
Ben de yayılma.
Nehircim aferin.
Ya ben arkadaşlar bunu bilmiyorum sağladım tutarsa dedim.
Kırılma. Evet gözünü kapatıyorsun.
Ya niye bir kere de bu yanlış bilsin ya?
Hey ben bildim.
Hadi. Devam ediyoruz.
En, en
Ne?
Rüzgarcım gözünü kapatıyorsun.
başta sen iki kere bildin.
Nehircim bir numara söylüyorsun.
Ee, yedi demek istiyorum dış ses.
7. Tamam alıyorsun. Göster ne olduğunu. Gö- Biraz daha aşağı indir Nehircim.
El. Yedinci numaramızı da şöyle göstereyim arkadaşlar.
Evet tamam.
Kapatayım.
Dış ses buradan ısırması zor olacağı için bu taraftan ısırttırıyorum.
Tamam. Ağzını büyük açıyorsun.
Aa. Ay ay.
Isır- Isırdıysan çekiyorum.
Aa. Ay.
Isırdı mı Rüzgar?
Ne yani?
Tadını aldın mı? Aldın mı Rüzgar? Nedir?
<laughs> Bilemiyor.
Bilir.
Aha bu ya. Mor lahana.
Ona benziyor.
Ama dış ses. <laughs> Hiç ben de böyle yapmadım.
E derin yok şimdi kimi tutacağım ben? Birini tutacağım hep.
Şey, dur dur. Turp.
Evet doğru.
Yo bildi ya. Dış
Bildi evet.
Evet.
Hadi soruyorum.
ses senin yüzünden.
Uçaklarda pilot kabinine ne ad verilir? Kokpit kabin.
Kopik.
Kokpit.
Evet doğru.
Kopik.
Rum, Rumeli Hisarı hangi padişah yaptırmıştır? Kanuni Sultan Süleyman, Fatih Sultan Mehmet.
Ka- kanuni.
Ya.
Evet, evet.
Kanuni.
Rumeli Hisarı'nı hangi padişah yaptırmıştır? Kanuni Sultan Süleyman, Fatih Sultan Mehmet.
Kanuni.
Ben bunu hatırlamıyorum.
Kanuni.
Sosyal bilgiler öğretmenim bunu da öğretmişti ama ben kan <laughs> ben de kan dedim gitti.
Ben kanuni diyorum arkadaşlar.
Bir aynısını söylemeyin, değişik birini.
Tamam ben kanuni söyledim sen de Fatih diyeceksin.
Tamam ben de o zaman Fatih.
Rüzgar bildi.
Yes.
Dış ses ya.
Rüzgar bir numara söyle.
Ya. Kalan 8 ve 10 numaramız kaldı arkadaşlar.
Hayır 11 de var.
O
Ha evet 11 de var arkadaşlar ben görmedim. Alttaydı.
Evet Rüzgar bir sene hangisini istiyorsun Rüzgar'cığım?
ee, ben 11 çizdim gitti.
Çizdin mi?
Evet.
Ay.
Ya dış ses. Çok mu kötü?
Uy, de ses yapma bence.
Ya dış ses ya.
Tek tek ısırık alacaksın. Tek tek ısırık. Ne için tek ısırık? Yani e, orada kaplumbağa olabilir.
Daha beter bence.
Kertenkele olabilir.
Keşke gerçekten olsa.
Değil tek ısırık. Ağzını büyük açıyorsun, elini çekiyorsun.
Ama ama çok hızlı bence.
Nehir'cim ya şaka yapıyor. Nehir'cim ağzını büyük aç çok büyük diye <laughs> çok büyük çok büyük. Isır. <laughs> Hayır. Isıracak hayır ısıracak olmaz. Nehir'cim <laughs> ısıracaksın. Hayır. O Nehir'cim lütfen.
Evet arkadaşlar.
A, elini çek Nehir'cim. Tek ağzını dişini sadece ağzını vermiyorsun dişinle. <laughs> Hayır ısıracak, ısıracak, ısıracak.
Şurası mı?
Ben ısıracak. Ne olduğunu ne olduğunu anlayacak. Hızlı.
Buraya. Böyle. Buyur.
Onu buraya <laughs> onu şuraya.
Dedik bunu nereye koyar? Akıyor.
Öldürdün beni Rüzgar öldürdün.
Al. Neydi Nehir'cim?
İyi ki de
Yumurtaydı arkadaşlar yumurta.
Arkadaşlar iyi ki ben bunu yapmışım. Yoksa ben bitecektim.
Evet soru geçiyoruz soruya.
Dedik el
Ay.
Ay, işaret vermiyorsunuz birbirinize.
getirebilir miyim?
Yani tamam mı?
Bir dakika bir ses.
Şimdi bir sorumuza daha geçiyoruz.
Ve ben açayım. Tamam devam edelim.
Tamam hemen.
Ben Rüzgar'a vereyim de ses.
Ee, kimler kepenek giyer?
Elim mahvoldu.
Askerler, çobanlar.
Çobanlar.
Çoban.
Evet doğrudur.
Ya askerler niye orada kepenek yiyorsun?
Kepenek e,
Depremin büyüklüğünü ve süresini ölçen alete ne ad verilir?
Oğlum bak yemin ederim bunu daha cuma günü işledik.
Simograf, tomograf.
neydi?
Depremin büyüklüğünü ve süresini ölçen alete ne ad verilir? Simograf, tomograf.
Simograf.
Tomograf dedim ben de. Tomograf.
Efendim?
Tomograf.
Rüzgar bildi. Tomograf e, <laughs> hastanede kullanılır.
Aa tomografiydi.
Aa, Ben karıştırdım.
Çünkü arkadaşlar bunu
Tomografi cihazıyla karıştırdım.
Ceza.
arkadaşlar çünkü ben bunu daha ben bunu daha dün öğrendim arkadaşlar.
Rüzgar numarası. Rüzgar numara söylüyorsun. Tamam, numarayı söylüyorsun.
Zaten kalan sadece 8 ve 10 kaldı
Ee, On.
Ha?
arkadaşlar.
On. On.
Tamam 10.
On.
10.
Dış ses çok kötü bir şey mi?
Bu ne? Bir dakika ses.
Gel Rüzgar'cığım.
Dış ses. Ağzımı ne kadar açayım? Kocaman.
Evet.
Aç kocaman. Geliyor. Ha, uçak geliyor geliyor.
Ağzını büyük aç Nehir'cim.
Huu, Çu çu çu.
Dış ses bu kadar.
Isır bakayım. Koparsaydım.
Neydi?
Salatalık.
Evet. Hemen geçiyoruz.
Bir tane daha mı salatalık yaptık yok?
Evet.
Duvara asılı bir haritanın sağ her zaman hangi yönü gösterir? Doğu ve kuzey.
Kuzey.
Evet harita değil mi?
Hı?
Deniz.
Do Doğu mu? Doğu.
Rüzgar sen kuzey dedin. Evet nehir bildi.
Kuzey.
Evet sadece son kaldı. Rüzgar gözünü
Dış ses.
8
kapatıyorsun.
Çok kötüyse bayılıp giderim.
numara.
Evet. Tamam gözünü kapatıyorsun. E-
Ya of ya ben çok korkuyorum.
Evet.
Arkadaşlar çok korkuyorum.
8 numara kalmıştı.
Kesin en sonunda bana gelir zaten kötü olan.
Son numara siz en son bu kaldı.
Bir saniye Rüzgar'cığım hemen getiriyorum.
Kötü bir şey değil Rüzgar'cığım. Bir ısırık ya bir şey. Hızlı bir tane ısırık koyacaksın. Hızlı bir tane ısırık.
Aç ağzını.
Evet hızlı bir ısırık.
Aa!
Olmadı, olmadı.
Ağzım çok kötü oldu.
Isıracaksın hayır ısıracaksın. Elini çek.
Aa, yumurta bu ne?
Ay, ellerim mahvoldu.
Rüzgar <laughs> kalkar mısın?
Iy!
<laughs>
Ya.
Ben ıslak mendil.
Ama iyi patlattın sen.
Dış ses elimi yıkayıp gelebilir miyim?
Evet. Kapanış yapalım yıkayalım.
Bak düşündüğüm oldu dedim.
Evet.
Bak dedim ki kesin bu en kötüde de yumurta vardır.
Kutu, kutular boşaldı arkadaşlar.
Evet.
Dedim ki kesin bu en kötüsünde de yumurta vardır.
Aa, evet.
Keşke.
Evet arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı, birbirinize önermeyi, Instagram'dan takip etmeyi unutmayın.
Beğenmeyin arkadaşlar.
Sizleri çok seviyoruz. Bay bay.
Bay bay.
Rüzgar'cığım sen yapmıyorsun.
He?
Üstünü silmeyi bırak videonu kapat.
This is ne yapabilirim? Ağzım bitti.
<laughs> Hadi tamam.
Ağzımı hissetmiyorum.
Hadi.
Yaram bile patladı.
Sizleri çok seviyoruz.
Hadi
Bay
Bay
Derin'le Defne'ye
bay.
bay.
selamlar gönderiyoruz.
Bay bay bay.